Son dönemlerde çok fazla spiritüel kelimesini duymuşsunuzdur. Peki bu nedir, ne değildir? Yani spiritüellik gerçekten ruhani çalışmalar, ezoterik bilgiler midir? Yoksa işin bir de gerçeklik boyutu var mıdır? Bunu biraz konuşalım sizinle. Ben kendi bakış açımı anlatmak istiyorum size. Spiritüellik bence insanın kendi ruhunu hissetmesidir. Bizler bu dünyaya gelmeden önce ruhlarımız aslında ne yaşayacağını, tekamül yolculuğunda nelerle karşılaşacağını çok iyi biliyor. Ama insan bedenine dönüştüğümüzde insanın diğer ismi unutandır aslında. Unutarak bu dünyaya geliyoruz ve biz spiritüel, yani farkındalığımızı arttırdıkça ruhumuzdan gelen mesajları duyuyoruz belki de. Ama dikkat, burası çok önemli. Ruhsal yolculuğu kendine has olması gerekiyor. Benim deneyimim bana özeldir, senin deneyimin sana özeldir. Ve bu gerçekten insan kendi ruhunu hissedebilmesi için bir kere frekansını, enerjisini, düşüncesini değiştirmesi gerekiyor. Nedir bunlar? Zihnimizdeki olumsuz düşüncelerden arınmamız gerekiyor. Özellikle kin, nefret, öfke duygularından bir arınmamız gerekiyor. Çünkü spiritüellik alanına niyet etmiş insanların bu duyguları çok yoğundur. Bu duygularla önce bir kirlenirler, acı çekerler, hüsrana uğrarlar. Sonra ise o duygulardan arınmak için de kendilerini temizlemeye çalışırlar. Yani işte burada da ruhsal çalışmalar devreye giriyor. Kendinle yüzleşme, kendini tanıma dediğimiz kısım burası. Burası biraz daha acı verir insana. Çünkü insanın kendi gölge yanlarıyla yüzleşmesi kolay değildir. Ve biz bu kendi gölge yanlarımıza yüzleştikçe kinimizi, nefretimizi, öfkemizi bırakmış oluyoruz. Ne oluyor peki bunları bıraktığımızda? Onun yerine sevgi enerjisi, merhamet enerjisiyle auramızı beslediğimizde işte orada kendi iç sesimizi daha net duyabiliyoruz. Başkalarının bize dayattığı ya da başkalarının bize hissettirdiği o negatif duyguları değil de kendi ruhumuzdan gelen, o özümüzden, o ilahi sistemden gelen mesajları alabiliyoruz. Ama bu mesajlar herkesin kendi deneyimidir. Herkesin mesajı kendine özeldir. Bunu ben bugün bu rüyayı gördüm, bu mesajı aldım deyip insanlara bunu aktarmak asla ve asla doğru değildir. Bu spiritüel egoya girer. Dediğim gibi herkesin yolculuğu kendine özeldir. Sen kötü düşüncelerden, kötü fikirlerden uzaklaştıkça rüyaların iyileşmeye başlayacak. İnsanlara bakış açın değişecek. İnsanları yargılamamayı, eleştirmemeyi öğreneceksin. Ve sen bunları deneyimledikçe tamamen dünyayı Bütünüyle görmeye başlayacaksın. Benlik duygusundan bizlik duygusuna geçeceksin ve bu da senin ruhsal uyanışındır. İşte astral seyahat, rüyalarda değişik şeyler görüp ya da rüyaların aynısını yaşama deneyimi tüm insanlarda olabilecek bir şey. Ama neden bazı insanlarda oluyor, bazı insanlarda olmuyor? İşte bu dediğim olay. Frekansımızı değiştirmemiz lazım. İyilik, güzellik ve sevgi frekansına geçmemiz lazım ki bu rüyalarımız iyileşsin, düşüncelerimiz güzelleşsin. Dünyaya bakış açımız değişiyor zaten biz bu olumsuz düşünceleri bir kenara bıraktığımızda. Gördüğün rüyalar sana özeldir. Hissettiğin duygular sana özeldir. Önce bu hisleri ve duyguları sindirmeye bak. Olur mu? Daha sonra insanlara bunu yavaş yavaş aktarabilirsin. Ama ben şu rüyayı gördüm, ben bu eğitimi aldım, bu eğitimde bunlar oldu, bu eğitimden sonra şu oldu gibi cümleler kullandığında ve talep etmeyen herkese kendi deneyimlerini dayatmaya çalıştığında işte burada kötüye hizmet etmiş oluyorsun arkadaşım. Korkma, bu süreci hepimiz yaşadık. Ben size bunları aktarıyorum. Neden aktarıyorum? Çünkü ben de aynı hataları yaptım. Ben de aynı duygular içerisine girdim. Ben bu konuda tecrübelenmiş biri olarak size sadece rehberlik etmeye niyet ediyorum. Bu normal bir süreç aslında ama biraz daha kontrollü gidersek çok daha iyi olabilir.